Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız ve ben az önce Tara çıkardım. Biraz eziyim oyunda. Bu kadar karakterim var. Ama gördüğünüz gibi beş rütbe hemen yükseldim. Bugün Brock'u alacağız sizin. Kupa yolunda Brock'u alacağız. Ben biraz kupa yolunda da ilerledim. Tabii biraz. Şöyle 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 çok kolay. Bu hesap biraz iyi bir. Yani aslında çok da iyi değil. Tamam, oynaya basıyorum. Çift hesaplaşma oynuyor. Şimdi Tara'nın üstte bir yeşil bir tane şeyi var. Göz gibi bir şey. O gerçek gözü değil Tara'nın. Evet, Rico geldi. Ben alttakine gidiyorum hemen. Nasıl Tara çıkarttığımı hiç bilmiyorum. İşte biraz bekleyince karakter çıkmayınca şimdi böyle pro karakterler çıkıyor. Tara aslında da hileci Tara, hileci Tara. Arkadaşım gerçek gözüküyor. Bunu alabilir miyim? Alırım, alırım dedim alırım. Aldım, aldım, aldım. Aldım, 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 aldım. İki tane aldı, herkese aldım. Şimdi aldı. Evet, kazandım. Çok internet bağlantısı yok. Ama hadi iyi. Şimdi bir tane daha sonra kaçacağım inşallah. Karakter çıkar diyecektim. Zaten çıkmaz bugün çıkarttığım için bunu. Alacağız bunu, alacağız, alacağız. Hmm, bakın Tara hileci burada. Hileci bir sürü kart arkasına saklıyor ve hep Tara çıkartmak istemişimdir. Bakın şu göl. Bakın şu şimdi bakın döndürüyorum Tara'yı. Bir dakika bir dakika size bir taktik vereceğim. Hangi karakteri istiyorsunuz? Mesela ben Jacky istiyorum. Şöyle şunu ve bununla biraz böyle oynuyorsunuz. Biraz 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 böyle. Sonra gidiyorsunuz bununla bununla böyle oynuyorsunuz. Sonra işte çıkıyor. Bugün bu taktik işe yaramaz çünkü bana da bugün çıktığı için karakter. Brock'u alacağım. Brock'la da bir iki el oynayınca videoyu bitireceğim zaten. Ben Brock'u çok sevmiyorum. Şimdi videolarda başka karakterler de alabilirim. Bu ilk Brawl Stars videomuz. Evet, şimdi Ben insanları engelledim. Bir tane var. Her yerde insanlar bizim oldu. Bin bin atıyor Tara. Yedi yüklü gidiyorum. Ay bulbulun bu bulbul bulbul ne bulbul? Evet arkadaşlar buldum. Aa, arkadaşım almış bunu. Ben de tam üzerine attım da kartlarımı. Almak üzereyiz. Gördüğünüz gibi seksen beş diyor ve bizim doksan doksanlara çıkarmamız gerek. Şurada doksan yazınca yani on kupa kalıyor. Şimdi tek mi denesem ki? Yok, tek iyi olmuyormuş Tara. Tek hesaplaşmada Tara çok iyi değil. Çiftte daha iyi. Evet. Tara'nın bir de iyi oynadığı karakter. Şaka şaka. Öyle bir şey yok. Tara'yı sadece Tara'nın pro oynaması var. Bir de oynanışı var. Kişiye göre değişiyor. Adam niye benim yaptıklarımı yapıyor? Egemen Kaan'mış ki. Eğer videomu izliyorsa like atmayı ve abone olmayı unutmasın ve çok pro bir karakter olduğunu söylüyorum ona. Çok pro. Çok pro oynuyorsun diyorum. Ve benim için riski göze alıyorsun diyorum. Ve şu ayıyı hemen öldürüyorum buradan. Buradaki iki sinirleri kapıyorum. Sizin miydi bunlar? Sizin miydi? Alacak mıydınız yoksa? Aldınız. Adama tek attım gördüğünüz gibi. Biz bununla pro oynuyoruz. Çok zor bir oyun şu Brawl Stars. Arkadaşlar altı kupa kaldı ve kazanabiliriz Brawl'umuzu. E beş gün yirmi bir saat sonra ne olacağını yok, başka bir şey diyeceğim. Kupa yolu değişecekmiş. Kötü şeyler olacakmış. Parayla karakterleri alabilecekmişiz. Ama bir de iyi bir haber. Şunu hemen savaş bunu atalım. Çok, çok ezikmiş. Hemen oyuna girdim. Ama karakterler pahalı olacakmış. Ve kupa yolunu ben bitiremem hemen. Paranın sesi hmm, yapıyor.
Yapıyor Tara'da. Aa, burada kim var? Bakın burada
Var. Bir aldım ben. Ne yapıyor bu orada? Öleceğim ben burada ölebilirim. Kaç kaç. Kaçtım. Ay ölüm meleği miydi?
Öyle isim mi olur? Eksi yedim. Evet. yedi kupa kaldı. Şöyle kişiye göre değişir dedim ya aslında. Bakın bu emzi almak çok zor.
I'm so overpowered about this.
Çok zor, çok zor. Tabi bir yerlerde Poco varmış diyor.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. Eat my scrunchie!
Aa, telefonda Poco var. Hadi yaparız bunu Tara. Ölüm meleği diye isim mi olur? Adamın ismi çok saçmaydı beni öldüren adam. İşte git, ben alttayım. Ay ne kadar iyi anlaştık biz bu Dynamike abiyle. Genelde Poco ile hiç iyi anlaşamam. Doğrusu. Zaten yorum morum da yazmıyorsun. Hiç abone de olmuyorsun. Yani ben bu kanalı sileceğim galiba yakında. Evet, sileceğim yakında.
Ama şimdi değil. Belki silebilirim. Abone olmazsanız. On aboneye geçin sileyim. On aboneye on aboneye geçin sileyim. Birkaç gün içinde on abone burada ne arıyor? Kardeşim ne arıyorsunuz ya? Yüz bin kişi dalacak. Yüz bin kişi de kaç? Siz orada dövüşün, biz bizi kes. Ne dediğimi yok. Şuradan hemen atla. Kurban olmayayım ya. Bizi kes. Ay kafama kafama atladı sandım. Kim bu yalnız? Bu da benim gibi oynuyor. Beni mi bekliyor?
Hadi hadi. yedi kupayı alalım çıkalım kardeş. Tam geldim. Beni bekle. Biz bunlara tek atamayız. Çiu. Bu bende, bu bende. Anam bu da bende.
Herkesi bana verdi.
Ih. Onu sen alamazsın.
Kardeş ben de alamam. Kim alır bunu? On bin canı var zaten.
Tombul tokat. Ay ben burada öldüm.
Gördüğünüz gibi bir tane yumruk salladı, ben gittim. Evet arkadaşlar. Şeyi aldık. Bro. Ama buraya çok uzun geçtim. Bro'muz geldi. Bin kupayız. Evet bro. Kupa yolunun neredeyse yarısına geldik. Ben Brock'la çok oynamıyordum ama siz ist siz bir kanalıma abone olun ve like atın diye oynuyorum Brock'la. Bu Brock'la ilk oynayışım. Zaten şimdi daha açtım. İnşallah ezik oynamam çünkü Brock. Keşke Tara seçseydim diyorum. Nutella'ymış adamın adı. Keşke Tara seçseydim ya.
Herkes birbirini öldürüyor. Bu nedir? Yuh. Bu da bu da bu da. Hey hey hey. Ne oluyor burada? Hey budala kardeş. Budala kardeş.
Kardeşim, gider misin lütfen? Chill. Ayıymış bir de.
Ayıyım. Ne ayısı kardeşim? Ayıyı.
Sana ayı iyi göstereyim. Evet gösterdim de. Yellow diye acımıyoruz. Gerçekten acı. Ay bu adam beni aldı aldı. Hı, kazanırsın arkadaş. Kazanırsın Ermo. Ermo. El Primo gibi. Adamı aldın aldın aldın. Beni niye bekliyor? Adamınki de doğdu, ben de doğdum.
Baby.
Nasıl aldık ya? Çok eziklik değil mi? Evet arkadaşlar, videoma abone, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.